Arkadaşlar, akıllı çay bardağı oynayacağız. Allah'ım, duramadım ya. Yükleniyormuş. Arkadaşlar, kendimi göstereyim mi? Dur lan. Arkadaşlar, şu anda ben saçlarım kötüleşmiş ya. Arkadaşlar, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ay. Ol. Ah. Başla. Su ananız. Hayır. Aa! Arkadaşlar, daha bir şey tutmamışım anasını. Ay. Oyuna başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Sus lan.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tuttum. Ne tutsam? Piç, ne bakıyorsun? Neyse. Arkadaşlar, ben direkt başlıyorum. Kendimi tuttum. Hadi. Ortalama bir. Ne oldu, üçüncü soruya geçtim piç. Yürü git ya. <coughs> Saymam. Ne biçim bir çay bak.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Ya bak. Beni sinirlen. Bir de kendim öksürmedim vallahi.
Şimdi bağlanmanı da seni de kendimi tuttum. Hadi. Nasıl orası?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Abi baş, başla.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği...
Piç. Yaz. Ne yapıyorsun lan? Lan ben bir şeye bastım mı? Senin ananın avradın inşallah öldü.
Bildim galiba.
Ya bir yürü git ya.
Den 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 den. Heyecan.
Ya of. Var ya seni de aklını da. Sinirlendiriyor ya. Bir çay bardağı. Ben bir şeye basmamışım. Ananı avradını söyle.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Sakın. Ortalama bir mutfak bulunabilir mi bu şey?
Bildim galiba. Den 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 den.
Hayır. Bir insan kolayca hava havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ben kaldırabilir miyim lan? Evet. Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Duydun? Anasını. Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Emin değilim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha basmadı mı daha?
Bir oynuyor piç. Kalk lan! Oğlum kalksana. Sapı var evet. Büyük, büyüklük olarak mikrodalga fırını için sığar mı bu şey? Hayır.
Vallahi senin kafa...
Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır.
Ya sen hala benim aklındaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bulamayacaksın. Bu şeyi kullanırken elinde tutmam tutman gerekir mi? Ya hayır. Oğlum ben büyük birisiyim ha.
Ya sen bana
<coughs> Hayır. Sorunun yarısına hayır dedik ya. Hayır.
Dur bakayım biraz konsantre.
Her yerde bulunur. Hayır. Genellikle dört köşesi. iki yüz elli köşem var. Ortalama bir oturma odası. Emin değilim. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavdan alınabilecek bir şey mi bu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Hayır.
Ha.
Bu şeyin var mı da? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Ya da sıkılınca kırılmadan şekilde mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Emin değil. Dört ayağı mı vardır bu şey? Ya hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette kullanılabilir mi?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Bir şey. Abi banyoda bir şey değil.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Bildim galiba.
Eee bok bildin.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Kendime dokunabiliyorum. Evet diyorum ha. Değil. Bastım ya. Görülebilecek bir şey.
Sen düşün düşün.
Hayır.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Kafanı. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu? Hulk diyeceksin değil mi? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
He.
Bilemedim gitti.
Daha büyük bir şeyin parçası mı? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir... Hayır. Temizlik yapmadan için. Hayır. Oğlum otuza geldin. Hareket eder bir bu şey. Evet.
Dur bakayım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Geç.
Özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Göndereyim gitsin. Dur. Arkadaşlar. Bu piç ya.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ya yürü git.
Şey, bana bir şans. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Tuttum. Kendimi tuttum. Suyla yıkanır mı? Hayır. Ananı. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Ha tamam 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 tamam.
Bir hediye olarak verebileceğim bir şey mi? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutmam gerekir mi? Hayır.
Dur bakayım.
Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Ya sen...
Evet. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şey? Hayır. Evet. Yüzer mi bu şey? Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet. Balık demek.
Bastı mı?
Ağaca tırmanabilir mi bu şey? Hayır. Bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Genellikle siyah renki renkli bir şey midir bu? Oğlum ben siyah mıyım? Hayır.
Ha tamam tamam tamam. Tamam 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 yaklaştım.
Vücudun bir parçası mı bu şey? Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hı, evet.
Bilemedim gitti. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kafanı bildin. Vücut beni. İnsan.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Ben başla dedim.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Arkadaşlar. Devam ki ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Abi ben tutmadım ki. Tavuk. Ha. Dur. Çay.
<coughs> Hayır. Bir kolayca.
Bildim galiba.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir. Anladım.
Ya sen hala benim aklımda...
Yani çay metalden yapılır mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Mal kafalı. Hayır. Şey mi? <laughs> Evet. Of. Evet. Ne?
Bildim galiba. Den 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 den.
Kadın erkekler kullanır.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ay.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Dur bir, ben bu oyunu bitireyim.
Sen dur. Sen dur.
Çık kardeşim. Allah'ım. Arkadaşlar. Benle dalga geçenler varmış. Anlarım ben ta. Kim ol kim olsun onlar? Adam. Burada patladı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutabilirsiniz. Bye bye.